Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Uraz Çay. Bugün size para politikalarında tekrardan bir ayrışmayı en azından önümüzdeki günlerde görebileceğimizi düşündüğümüz ekonomik verilerle açıklamayı, buna bağlı olarak çoklu varlık fiyatlamalarında dolar endeksi, endeksler ve altını ve en son olarak da TradeAll platformumuzda önümüzdeki dönemlerde görebileceğimiz temalarda paylaştığımız birkaç analizi göstereceğiz. Şimdi hızlıca isterseniz ilk başta sunumumuza geçelim. Özünde çoklu varlık fiyatlama ve trading yöntemlerini iki ana temada inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi risk on, risk off dediğimiz moddur. Bu risk on dediğimiz noktada S&P 500, Nasdaq 100, işte gelişmekte olan piyasalar, petrol, bakır bu gibi büyüme bazlı ve hisse senetlerini içeren gruplarda uzun pozisyonlanmalar, işte 10 yıllıklar, altın, gümüş, Japon yeni, işte İsviçre frankı gibi yerlerde de kısa pozisyonlanmalarla karşılaşırız. Risk off dediğimiz noktada ise bu sefer tam tersi bir şekilde ABD 10 yıllıklarına alımlar gelir, altına, gümüşe alımlar gelir, işte Japon yenine, İsviçre frankına alım gelir ve diğer tarafta da işte borsa endekslerine, gelişmekte olan piyasalara ve işte ham maddeler tarafında enerji grubu, endüstriyel metaller grubu noktalarına da satışlar gelir. Şimdi bunu şöyle bir temada düşünebilirsiniz. Bir ortada para havuzu var ve risk on dediğimiz noktada ABD tahvillerinden para çıkıyor ve ABD hisse senedi piyasasına giriyor. Risk off dediğimizde de ABD hisse senedi piyasasından para çıkıyor ve ABD tahvil piyasasına para giriyor. Bu şekilde kısaca özetleyebiliriz durumu. Likidite bazlı yöntemde ise, likidite bazlı fiyatlamada ise ki içinde bulunduğumuz mevcut temada enflasyon verileri eşliğinde dün de zaten Powell'ın seçilmesiyle buraya da birazdan gireceğim. Daha da ortaya çıkan fiyatlamalarda piyasadan likiditenin çekilmesi ve girilmesi noktaları da daha farklı bir çoklu varlık fiyatlaması tradingi görürüz. Bunda likiditenin arttığı dönemlerde bu işte neredeyse her şeyin rallisi dediğimiz işte S&P 500, Nasdaq 100, gelişmekte olan piyasalar, altın, 10 yıllıklar, enerji, endüstri, yüksek getiri tahviller, bunların hepsine alımlar gelirken genelde dolar endeksinde negatif bir görünüm söz konusu olur. Likiditenin azaldığı dönemlerde ise bunun tersi bir senaryo söz konusudur. Yani everything's rally, her şeyi satmaya başlayalım. Çünkü önümüzde likiditenin azalacağı bir dönem söz konusu ve bu süreçte en azından önümüzü görene kadar dolarda kalmak, dolar endeksinde kalmak bize bir noktada daha güvenli yapacaktır ve burada önümüze çıkan yeni fırsatları da hızlı bir şekilde değerlendirmemize yarayacaktır noktasına geliyor. Zaten bir önceki slaytta da dikkat etmişsinizdir. Risk on veya risk off'ta dolar endeksini yazmadım. Çünkü dolar endeksi özünde duruma göre fiyatlanır ve likidite bazlı fiyatlamada da öne çıkması açıkçası onun rezerv para birimi olmasında en önemli nedenlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Yani rezerv para birimi iseniz likiditenin azaldığı ve arttığı dönemlerde net bir şekilde karşınıza çıkan bir fiyatlamadan bahsediyoruz. Tabii bunu Amerika varlıkları bazlıca düşündüğümüz için diğer rezerv para birimlerini şimdilik bir köşede tutuyorum. Şimdi likiditenin artması aynı zamanda ve azalması teknoloji bazlı şirketlerde, büyüme bazlı şirketlerde de çok etkilidir. Neden? Siz eğer ciro büyümesi bazlı bir bütçe yapıyorsanız, ciro büyümesi bazlı bir 5 yıllık plan, 3 yıllık plan, işte 1 yıllık plan yapıyorsanız sizin için finansman önemli bir noktadır. Bir likiditenin kısıldığı dönemlerde bu finansmana ulaşım bir miktar soru işareti yaşayacağı için genelde yüksek büyümeli ama düşük karlı veya zarar eden şirketlerde de satışlar görülür. Şimdi bunu kısaca bir özetledikten sonra ben global likiditede ne noktadayız? Bunu göstermek istiyorum. Yani şey demesi kolay. Powell dün şunu dedi. Evet, likidite sıkışacak. Evet, bu olacak. Ama genel bir trendi çizmemiz lazım. Şimdi Majör Merkez Bankası bankaların 2020'den itibaren ekledikleri, sisteme ekledikleri paraları gördüğümüz zaman şurada grafikte net bir şekilde göreceksiniz. 2021'den itibaren bir azalma söz konusu. Yani Covid süreciyle çok hızlı bir yükseliş, ondan sonra sıkılaşan enflasyonist baskıdan ötürü sıkılaşmaya başlayan FED'le beraber burada bir azalış söz konusu. Peki bu oluyor da ekonomik veriler ABD enflasyon için ne diyor? Biliyorsunuz geçen hafta TÜFE verisini detaylı olarak incelemiştik. Ama TÜFE verisinden sonra perakende satışlar verisiyle karşılaştık. Perakende satışlar verisini tek cümleyle özetlemek gerekirse ABD tüketimi oldukça güçlü bir şekilde yani dördüncü çeyreğe başlamış durumda ve sene sonunda çok büyük ihtimal güçlü bir şekilde sonlandıracak. Bölgesel imalat endekslerine baktığımızda geçtiğimiz hafta biliyorsunuz New York bölgesini incelemiştik. Ondan sonra Philadelphia bölgesinden de açıklama geldi. Gene aynı şekilde fiyatlar kalemi tarihi yüksek seviyelerde görüyor. Kendini burada açıklama bulunuyor. Dolayısıyla bölgesel imalat verilerinde de aynı TÜFE verisindeki detaylarda olduğu gibi yüksek enflasyonist baskının devamını görebiliyoruz. Keza dün Chicago Ulusal Aktivite Endeksi açıklandı. Burada da üretim imalat verisi de yükselişten. Burada fiyat alt kalemi olarak bir açıklama yok. Ama üretim imalat alt setinde ciddi bir artış söz konusu oluyor. Bugün zaten çarşamba günü de Fed'in ana baktığı PCE verisi, işte Personal Consumption Expenditure dediğimiz veri açıklanacak. Bu veride de açıkçası TÜFE'deki gibi yukarı yönlü baskıların devam etmesi söz konusu olacaktır. Şimdi bunu niye anlattım size? Bir varlık fiyatlamalarındaki ana noktaları, çoklu varlık fiyatlamalarında ana noktaları demek istedim. İki, mevcut ekonomik tablonun nasıl bir enflasyonist baskıyı ortaya çıkaracağını söylemek istedim ve buna bağlı olarak global likidite azalmayı söyledim. Şimdi üçüncü olarak da bunlara bağlı olarak tabii normal olarak daha hızlı bir FED karşımıza çıkacaktır. Yani Fed'in başkanından bağımsız olarak zaten önümüzdeki günlerde açıklamalarda çok daha şahinleşecek ve günün sonunda varlık alım programında daha hızlı bir sona gidecek ve faiz fiyatlamasında da nokta grafikte de Aralık ayında daha şahin, yani piyasaya göre çok piyasanın beklentilerine doğru doğru yaklaşan belki de bir veri setiyle karşılaşacağız. Şimdi kısaca burada Philadelphia New York Fed imalat endeksinden bahsettik. İşte New York bölgesinde rekor seviyeydi. Philadelphia Fed'de de geçen haftaki yayınımızdan sonra yükselişlerin devam ettiğini gördük. Fed'i güzel bir şekilde açıkçası anlattığımızı düşünüyorum şu anki geldiğimiz noktada. Buna bağlı olarak açıkçası en çok hani benim kafamı da meşgul eden şu anda para politikalarında tekrardan bir ayrışma yaşanır mı sorusu. Biliyorsunuz 2016 yılında bu çok öne çıkmıştı. ABD tarafı sıkılaşmayı konuşurken Avrupa, İngiltere ve Japonya kısmı gevşemeyi konuşuyordu. Şimdi bir İngiltere tarafını bir ayrı noktada tutuyorum. Orada faiz artımı çok fiyatlanıyor ama <laughs> yani başkanın yaptığı açıklamalara baktığınızda açıkçası benim şahsi görüşüm FED'den bir hareket gelmeden bu faiz artışını yapmayacağı şeklinde ben yorumluyorum durumu. Her ne kadar Ekonomik veriler orada da ciddi bir enflasyonist baskıdan bahsetse de. Şimdi para politikalarında tekrardan ayrışmayı burada izninizle Avrupa ve Amerika olarak karşılaştırmak istiyorum. Bu gördüğünüz tabloda beyaz çizgi Citi endeksi, Citi sürpriz endeksi Avrupa eksi Amerika. Yani bunu niye koydum? ABD'de evet para politikasında sıkılaşma önümüzdeki günlerde daha çok öne çıkacak ama sadece sıkılaşma değil. Yani bunun öne çıkmasındaki sebep ekonomik verilerin iyi gelmesi, enflasyonist baskının iyi gelmesi ve günün sonunda büyüme, istihdam iyi giderken bir de üzerine enflasyon baskı gelince sıkılaşma bazlı bir para politikasını, Avrupa tarafında da ekonomik verilerin Amerika kadar iyi gitmemesi, işte kapanmayla ilgili tekrardan konuşmalar, geçen işte bu hafta çok önümüze çıktı biliyorsunuz. Tekrardan işte Almanya ulusal olarak kapanacak mı? Avusturya, diğer taraflarda bazı Avusturya'da gelişmeler söz konusu. Buna karşı protestolar var. Ama bu noise dediğimiz şeylerden kendimizi ayırırsak Avrupa tarafında büyüme bazlı verilerde bir miktar yavaşlama, enflasyonist baskı devam etse bile Merkez Bankası Başkanı'nı sıkılaşmadan uzak tutan bir veri setiyle ABD tarafında tam tersi bir veri setiyle karşılaşıyoruz. Zaten mavi çizgi euro doları gösteriyor. Euro dolara bakarsanız ters olarak koyduk. Bu ekonomik sürpriz endeksine iyi bir şekilde de takip etti gösteriyor. Bu tabii biraz geçmiş bir veri. Geçen hafta sonuna doğru hazırlamıştım. Dolayısıyla burada artık zaten 12.50'ler, yani muhtemelen euro dolarda da bir 11.70 seviyeleri, 11.50 seviyelerine doğru bir harekette görülecektir diye tahmin ediyorum. Bir kapanma noktasını bir ele almak istiyorum. Çünkü bu tartışılabilir gerçekten. Yani Avrupa kapanıyor, Amerika kapanamaz mı? Yani bu nasıl saçma bir yorum <laughs> diye bir şey de gelebilir günün sonunda. Sonuç olarak bir sağlık krizinden bahsediyoruz. Bu dediğiniz şey Avrupa'da ulusal bazda kapanma olabilir. Yani Almanya kapanabilir. Olmayacak bir şey değil. Ama Amerika'da bu açıkçası bence ve bizce çok düşük bir risk faktörü. Neden olduğunu şöyle söyleyeyim. Bu tablo, işte bu resim eyaletlerdeki farklı aşılanma oranlarını gösteriyor. Şimdi ortalama %60 iken eyalet bazında mesela örnek veriyorum Kaliforniya ve New York oldukça yüksek ama böyle işte daha Republican dediğimiz bölgeler, aşağı taraflar vesaire, orta taraflar daha yeşil ve aşılama oranı daha düşük. Yani tutup siz ulusal bir kapanma Amerika'da yapmanız bu tablo eşliğinde oldukça zor gibi gözüküyor. Yani tabii ki eyalet bazında olabilir ama tekrardan kapanma risklerinin Amerika'da Avrupa'ya göre çok daha az olduğu bu resimde en azından gösterilebilir, anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum.
Şimdi hızlıca Powell'ın dün tekrardan aday gösterilmesi sonrası piyasanın faiz artışı fiyatlaması ve bununla ilgili iki tane görüşümüzü size söyleyelim. Şimdi <laughs> Powell işte Şahin'di, Brainard güvercindi. Yani bu tabii bunu söyleyen kişilere saygımız sonsuz ama bu çok yani çok güzel bir analiz değil işin özünde. Şimdi Powell'ın seçilmesi birkaç tane şeyi gösteriyor. Birincisi süreklilik olacak. Yani bu önemli bir şey. Yani Merkez Bankası ikinci dönemde de Powell önderliğinde yönetiminde kararlarına devam edecek. İkincisi herhangi bir başkan değişiminde tekrardan bir işte gelen başkanın yerine alışması veya kendi sistemini kurması vesaire böyle bir noktalarda bir zaman kaybı söz konusu olmayacak. Şimdi size bu grafikte birkaç tane noktadan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilki şu gördüğünüz işte kesikli çizgi en son açıklanan nokta grafikte Fed üyelerin beklentisi faiz artışına göre. Turuncu çizgi Cuma kapanışı ile ilgili bazlı olarak piyasanın faiz artışına dair yaptığı fiyatlama. Mavi çizgide Powell tekrardan aday olarak gösterildikten sonra senatodan da geçmesi lazım ama büyük ihtimal geçecektir. Yaptığı fiyatlama piyasanın. Şimdi bu bize iki tane şey gösteriyor. Birincisi şu gördüğünüz beyaz çizginin piyasadan ne kadar uzaklaştığını gösteriyor. Bu demek oluyor ki bir, FED Aralık ayı toplantısında nokta grafiklerinde çok daha şahin bir açıklama yapacak. Yani Powell'ın seçilmesi şahin değil. Yani fiyatlamada Fed'in oldukça aşağıda kalması dolayısıyla Aralık ayında nokta grafikte çok daha şahin, total bir FED üyeleri resmi ortaya çıkacak. İkinci nokta, şimdi ilk faiz artışını Haziran ayında piyasa fiyatlıyor. Şimdi biliyorsunuz ki bir önceki toplantıda varlık alım programının bitişi Temmuz gibi bir noktaya denk geliyordu. Dolayısıyla varlık alım programındaki bitişi muhtemelen ikinci çeyreğe doğru kaydıracak. Yani şu anda dünkü seçim sonrası ve piyasa fiyatlamasına baktığımızda iki nokta net bir şekilde önümüze çıkıyor. Bir, daha hızlı bir varlık alım programında sona yaklaşma. Keza bu zaten takip ediyorsanız TradeAll platformunu bizim net ana senaryomuzdu. İkincisi nokta grafikte Aralık ayında çok daha şahinleşen FED. İşte ikinci nokta dün Powell'ın seçimiyle daha net bir şekilde ortaya çıkmış oldu.
Şimdi buna bağlı olarak dolar endeksi grafiğini göstermek istiyorum. Sunumu hazırlarken bazen biraz gecikmeli olabiliyor fiyatlamalar. Lütfen maruz görün. Sadece hani genel bir resmi tabloyu anlayabilmeniz için bunları paylaşıyorum. Şimdi dolar endeksinde tekrardan para politikaları ayrışma teması ve likiditenin piyasadan çekilme temasıyla beraber şu gördüğünüz kanal çok büyük ihtimal kırılacaktır. İlk izlediğimiz direnç noktası da burada 97-70 seviyesi. 97-70 seviyesini şurada zaten görüyorsunuz, 97-70 seviyesi. Bu noktanın kırılmasıyla tekrardan şu bölgede bir fiyatlama ile karşılaşabiliriz önümüzdeki günlerde. Şimdi dolar endeksindeki durumu da hızlıca analiz ettikten sonra biliyorsunuz geçen hafta S&P 500 endeksini TÜFE ve güven endeksiyle karşılaştırıp S&P 500 endeksindeki ayrışmayı söz konusu yapmıştık. Yani TÜFE verisi çok hızlı bir şekilde yükselirken tüketici güveninde çok ciddi bir sert düşüş olmuştu ama hisse senedi endeksi güçlü kalmaya devam etmişti. Şimdi bu hafta buna bir ek olarak beyaz çizgi yüksek getirili ABD şirket tahvilleri faizi ve 10 yıllık hazine tahvili makasını gösteriyor. Şimdi bu çizgi yukarı doğru çıktıkça piyasada iki tane şey olabilir. Ya risk off mod olabilir ki risk off modda şu anlaşılıyor biliyorsunuz. Hisse senedi piyasasından çıkış, ya pardon, evet, hisse senedi piyasasından çıkış, ABD tahvillerine giriş ama yüksek getirili şirket tahvillerinden de çıkış. İkincisi likiditenin çıkma bazlı senaryosu olabilir. Yani bu da şu anda bulunduğumuz ana senaryo dediğimiz bu yüksek getirili tahvillerden çıkışın 10 yıllık hazine tahvillerindeki satışlara göre daha hızlı olması. Şimdi burada özellikle Ekim ayı sonrasındaki ayrışma çok dikkat çekici. Bakın görün, mavi çizgi aşağı doğru geliyor. İşte yüksek getirili tahvil faiz makası aşağı doğru geliyor. Ondan sonra şurada bir yükseliş var. Yani şurada bir düzeltme yapıyor ama devam ediyor. Şuradaki duruşta tekrardan bir S&P'de hareketlilik ama şuradaki ayrışma çok dikkat çekici. Burada S&P 500'de de önümüzdeki günlerde işte likiditenin azalma teması altında bir satış baskısı geleceğini ben düşünüyorum. Yani buradaki ana senaryom bunun Nasdaq önderliğinde geliyor olması, daha geçen hafta da konuştuğumuz gibi, ama bunun S&P 500'e de yansıması olacaktır muhakkak. Şimdi peki yani çoklu varlık fiyatlamasına baktığımızda tamam birçok nokta tutuyor bu likiditeden ayrılma teması altında ama hisse senedi piyasası neden hala güçlü geliyor ve niye biz burada bir düzeltme bekliyoruz, en azından kar alışı ve küçük bir düzeltme diyelim ona. Kar alışı ve küçük bir düzeltme bekliyoruz. Uzun vadede çünkü pozitifiz. Güçlü ABD ekonomisinden ötürü ve özünde faiz artışı sürecinin güçlü ekonomi nedenlerinden ötürü.
Şimdi burada ABD kişisel tasarruf oranlarını koyduk arkadaşlar. Bu pandemi sonrası resmen roketledi. Bunun da ana sebebi işte bu mali yardımlar. Mali yardımlar gitti Joe'ya, <laughs> işte oradaki Jessica'ya cebine para koydu. Kişisel tasarruf oranları çok ciddi yükseldi ve pandemi döneminde bu insanlar da trade etmeye başladı. Şimdi retail trading yükseldikçe bullish hava, yani bu daha boğa, daha işte ne bileyim işte teknoloji hisseleri şöyle olacak, işte Rivian halka arz oldu, buradan 3 kat daha gidecek vesaire, işte Wall Street Bets'te yorumlar çok farklı, normal tradisyonel finans dünyasından çıkıp biraz daha girişim sermayesi düşüncesi altında yapılan yorumlarla açıkçası çok güçlü bir duruşla karşılaştık biz Nasdaq önderliğinde. Şimdi burada kişisel tasarruf oranlarında çok ciddi olarak bir düşüş söz konusu 2021 senesinde. Ve yarın açıklanacak veride de bu daha da aşağı giderse artık retail trader dediğimiz perakende işlemcilerinde bu bullish havayı destekleyecek bir buffer kalmayacak. Yani günün sonunda hisse yüksekken satayım, benim ihtiyaçlarım var, benzin almam lazım, evimin kirasını ödemem lazım. Bu tarz şeylerin daha fazla yoğunlaşacağı bir dönemle karşılaşabiliriz. Bu gibi dönemde de açıkçası şuradan hemen Nasdaq'ı göstereyim size. Nasdaq 100 endeksinde şimdi görüyorsunuz, bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Geçen hafta şuralardaydık, yükselmeye devam etti, test etti. Dün Powell'la beraber ilk satış noktasını gerçekleşti. Bu düşünce altında Nasdaq 100 endeksinde şu gördüğünüz kırmızı çizgiye kadar bu hafta işte 16.100-150 bölgesinin altında bir kapanışla işte 15.400, 15.450'ye kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz. Yani dediğim gibi likiditenin çekilmesi, bunun hisse senedi piyasalarının negatif yansıması ve işte kişisel tasarruf oranlarındaki gerilemeyle beraber işte sen ben gibi insanların hisselerini satarak güncel ihtiyaçlarını karşılama teması altında böyle bir şey karşılaşılabilir. Ama bir hemen dipnot girmek istiyorum. Burada yaşanacak satışı biz özünde bir alım fırsatı olarak görüyoruz. Bir buy the dip stratejisi gelecektir. Çünkü uzun vadede hisse senedi piyasalarında temel nedenlerden ötürü ciro büyümesi ve kar büyümesinden ötürü pozitifiz. Ki S&P 500'de de bu net bir şekilde görülecektir diye düşünüyorum. Nasdaq 100 endeksi ile ilgili gelecek hafta farklı bir yorumum olacak. Nasdaq 100 endeksinin hepsi büyüme bazlı ve düşük karlı olan şirketler değil. Megatech dediğimiz grup işte Apple, Amazon, Google, Facebook, bu işte Microsoft, bu grup yeni nesil değer şirketleri olarak yorumladığımız grup. Dolayısıyla buradaki yaşanacak düşüşü piyasa bir alım fırsatı olarak kesinlikle görecek, kesinlikle demeyeyim, <laughs> piyasa bir alım fırsatı olarak değerlendirecektir ve buy the dip'i kullanacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi bir S&P 500'ün 2022 sonu hedeflerini size paylaşmak istiyorum. Şimdi burada işte birçok kurumu koyduk. Bloomberg'den aldık bu verileri. 2022 hedeflerine baktığımız zaman medyan 4850. Yani şu anki fiyatlamaya göre yani getiri olarak çok bir şey vaat etmiyor. Dolayısıyla sene sonuna kadar eğer bir S&P 500'de bir %5'lik bir satış görürsek bu rakamların biraz ve medyanın biraz daha sens edebileceği noktalara geldiğini göreceğiz. Ve orada da tekrardan işte bahsettiğimiz hisse senedi piyasasında uzun olma, ekonomik büyümeyle bağlı olarak işte para politikası sıkılaşıyor durumu ve likidite sıkılaşmasından risk on fiyatlamasına doğru bir geçiş söz konusu olacaktır muhtemelen. ABD 10 yıllıklarını hemen bir grafiksel olarak inceleyelim. Yani burada net bir şekilde görüyorsunuz. İşte geçen hafta söylemiştik, buradaki bölge kırıldı. Daha sonra kırmızı çizgi kırıldı. Şimdi yeşil çizgiyi zorluyoruz. Çok büyük ihtimal 1.77 bölgesine doğru bir harekette önümüzdeki günlerde gelecektir diye düşünüyorum. Altın tarafı önemli. Şimdi altın tarafına şöyle bir yapayım. İlk başta size TradeAll platformunda dün paylaştığımız sabah notlarında iki tane grafik göstermek istiyorum. Şimdi birincisi, şöyle yapayım. Bu dün sabah paylaştığımız notlar ve altın 1845 dolarken altın gördüğünüz gibi geçen sene Ağustos ayında daha yüksek seviyesinde trendini yukarı kırıp, düşüş trendini yukarı kırıp burada işlem görürken bu bölgede aynı zamanda diliminde gümüşe baktığımızda bu hareket Ocak ayından beri düşüşü yapamadığını görüyoruz. Şimdi bu altın için negatif bir sinyal olmuştu. Ve keza daha sıkılaşan bir FED ve para politikalarında farklılaşan bir görünüm altında altında çok ciddi bir satış geldiğini görüyoruz ve bu bölgeye tekrardan girdiğini görüyoruz. Altında 1790 seviyesinin kırılması arkadaşlar, biz ilk etapta yani 1740-1750 bölgesine doğru muhtemelen götürecektir diye varsayıyorum. Bunu da söylememin nedeni şu gördüğünüz, aynı zamanda bunu da TradeAll platformumuzda bulabilirsiniz. Beyaz çizgi ABD 10 yıllık reel getirileri. Mavi çizgide ters çizilmiş altın fiyatlarını gösteriyor. Şimdi reel getirilerde çok ciddi bir düşüş olmasına rağmen ABD 10 yıllıkları tarafında Burada fiyatlamada altında şu gördüğünüz 2020 tepesi veya 2021'de işte gördüğümüz şu tepeyi kıramadığını gördük. Ve aşağı yönlü baskı ABD 10 yıllıkları tahvillerindeki yukarı hareketle beraber reel getirileri yukarıda çekeceği düşüncesi altında daha hızlı olacaktır. Yani temel sebep altının aşağı gitmesinde düşüncemizin işte 1740-1750 seviyesini göreceğini, bir reel getirilerin daha yukarı seviyelere gitmesi, iki, teknik görünümde gümüşün o bahsettiğimiz, bu sabah notlarında bahsettiğimiz şu gördüğünüz Ocak ayından beri devam eden düşüş trendini yukarı kıramamış olması şeklinde özetlenebilir. Altın fiyatlarını da işledikten sonra 3 tane TradeAll analizimizden bahsetmek istiyorum size. Bu ABD 10 yıllıklarına bağlı olarak neler yapılabilir sorusu altında verim eğrisi, finansallar ve altın analizimize 17 Kasım'da paylaştığımız TradeAll platformundan bakabilirsiniz. Nasdaq'ta belirttiğimiz geri çekilmeden sonra bu alım fırsatından bahsettiğiniz burada ne tarz noktalara bakabiliriz sorusu olursa eğer 18 Kasım'da paylaştığımız e-ticaret ve online ETF'i borsa yatırım fonu analizimize bakabilirsiniz. Ve son olarak bugün paylaştığımız sabah notlarında Zoom'la ilgili olarak da birkaç şey söylemek isterim. Zoom özünde iyi bir bilanço açıkladı. Burada haftalık grafiğini görüyorsunuz. Ama büyümedeki yavaşlamasından dolayı piyasa satış temalı bir seans sonrası işlemler bize gösterdi. Burada açıkçası uzun vadede Zoom'un işte daha büyük şirketlere, çalışan sayısının daha çok olan şirketlere artan satışlarından ötürü 200-220 bölgesinden eğer gerilerse bu noktaya uzun vadeli fırsat vereceğini de düşünüyoruz deyip bu haftalık analizimizi de sonlandıralım. Çok teşekkürler. Herkese bol kazançlı seanslar dilerim.